Canım sen de ne konuşuyorsun sen be?
Hadi kalkıyor Taksim 1-2, Taksim 1-2, jet motorudur bu, biner binmez kendinizi Taksim'de bulursunuz. Hadi kalkıyor!
Yandı Fenerbahçe kızım, yandı! Senin de çıra gibi eteklerin tutuşuyor!
Pantolonuna doldurdun gene palavraları Şakir! Uçkurunu iyi sık da paçalarından sızmasın!
Didi'yi çağırsanıza Didi'yi! O araba ağlayıp sızlayın biraz! Belki gelir Cemil'in, Adil'in, Yılmaz'ın arkasına birer iğne yapar da takım düzelir, ha ne dersin? Ha ha ha!
Önce seni çekelim ahıra, yemleyelim, nallayalım, belki o zaman yollarda kalmasın aynalı!
Puh, bak ağlayayım bari! Şuraya bak!
Fener hapı yuttu! Artık onu ağır kapıya bile taksalar, burnunun ucunu bile aydınlatamaz. Takımın hepsi muhallebici, altlarında gıcır gıcır arabalar, o pavyon senin, bu bar benim! Ne gözleri görüyor sağda, ne de bacakları tutuyor birader!
Hanginizin bacağı tutuyor, hanginizin gözü görüyor ha? Koca elektrik direğine çıkan sen değil misin, Chevrolet?
Öne başka adam alma, sıkıntıya gelemiyorum.
Hadi tıraşı kes Necla, araba doldu!
Hadi!
Hadi diyorum size be!
Sinirlenme ablacığım ya!
Hadi geç Necla, bırak
Ben sana gösteririm!
Oğlum ha! Yani bu kadar şey yapacak.
Tutmayın! Bırakın beni!
Tamam, Ağlama değmez hayat bu gözyaşlarına!
Tutmayın! Bırak kolumu!
Allah senden razı olsun Necla kızım. Sen olmasaydın, sen yakasına yapışıp da yola getirmeseydin o yüzsüz Zühtü denen faizci domuzunu, hiç kızını verir miydi oğluma?
Allah'ın birleştirdiğine kimse karşı koyamaz Tombik Ayşe. Kenan'la Nilgün birbirlerini sevmişler. Yüzsüz Zühtü malum, paraya can verir. Senin oğlun da daha okuyor. Eli ekmek tutmadı. Zühtü önce hayır dedi, diretti ama... Şevrole Hasan, Aynalı Ali, Osman... Hepimiz bir çullandık namussuzun iman tahtasına! Altımızda vallahi mum gibi eridi gitti! <laughs>
Darısı benim Nebahatimin başına. Her Allah'ın günü benden pabuç ister, entari ister. Neymiş o? Moda böyleymiş. Moda bizim neyimize yahu?
Benim Kenan'ın da hani okuma masrafları aldı yürüdü. Bu zamanda evlat okutanın aklına şaşarım ben.
Yo, okumaya laf yok. Bozuk çalarım sonra ha! Evladın varsa okutacaksın Tombik. Yoksa bizim gibi üç kuruşa sabah akşam böyle yollarda direksiyon sallar.
Tombik Ayşe! Nişanı yaptın tamam. Peki düğün ne zaman?
Yüzsüz Zühtü'ye zinhar güvenmeyesin. 10 para çıkmaz ondan.
Beni de hep bu düşündürüyor ya! Ne elde var, ne avuçta!
Düşündüğün şeye bak sen! Biz aramızda para toplar, düğün masraflarını öderiz Tombikçiğim!
Sahi mi? Yapar mısınız bunu?
Yaparız elbet! Mahallemizin bir delikanlısına düğün yapmayacağız da ne işe yarayacağız ha?
Hay Allah senden razı olsun be Neco! Tuttuğun taş altın olsun!
Mahallemizin gülü, bülbülü Necla, şöyle tatlı bir şarkı söyle de yaşlı gönüllerimize neşe dolsun kızım.
Babanın mısır tarlasında mısın?
Elinin hamuruyla erkek işine neden burnunu soktun yavrum?
Patlak göz! Tak o şaşı merceklerini de bak bakalım benim ehliyete! Ben de profesyonel şoför yazıyor!
Kapa çeneni yoksa!
Yoksa ne olurmuş?
Sus diyorum, hadi git başımdan!
Çekil be!
Başımı belaya sokacaksın! Şuna da bak yolun üstüne geliyor! Ya, kıracağım bir yerini, ya size ne oluyor be? Çekilin diyorum size, çekilin başımdan! Durun, ay! Ah! Durun, vurmayın!
Vurdum, vurdum, aldım altıma! Tombik Ayşe ile Dadı Sultan elimden zor aldılar.
Yaşa be Neco!
Helal olsun sana!
Sonra ne oldu?
Elinin körü oldu. Ah. Ah. Minnoşum benim. Ah, ah. Yatmadın da beni bekledin ha! Gene dağıttık Çakır'ın meyhanesini. Hep o yüzsüz Zühtü'nün yüzünden. Ama göreceksin minnoş! Nilgün'le Kenan'a öyle bir düğün yapacağız ki bütün şoförlere nam olacak.
Necla kızım, Necla yavrum! Kızım evden kaçmış, aramadığım yer kalmadı. Bana yardım et evladım!
Neden kaçtı anlat!
Benden her Allah'ın günü yeni pabuç entari istiyordu. Elimde avucumda var mıydı ki alayım?
Ne zaman kaçtı? Nerelere gitmiş olabilir?
Bu sabah nerelere gittiğini bilsem bana bir pusula bırakmış.
Bu fakirliğe, bu yoksul hayata artık tahammülüm kalmadı. Ben de gencim. Yaşamak hakkım. Beni affet, arkamdan üzülme, aramaya da kalkışma. Babacığım, sen hemen karakola koş, olayı anlat. Biz de derhal hareket ederiz. Akla gelen yerleri ararız, tamam mı? Tamam. Hadi!
Tekrar dolaşalım, arayalım, bulmaya çalışalım bu akılsız kızı. Bulamazsak et pazarında dirhemi 3 kuruştan satacaklar enayiyi. Kanınız mı dondu be, ne duruyorsunuz? Atlayın benim arabaya!
Canım.
Bir pabuç bir çantaya değer mi bu hayat? Baktı mı kıçına baban veli şırfıntı? Bir daha yiyecek misin bu boku, yiyecek misin ha?
Doktor daha 3 gün yatacağımı söyledi. Başımın filmini alacaklarmış.
Beterin beteri vardır. Ya beynin avucuna aksaydı?
Keşke aksaydı. 3 gün çalışamayacağım. Uçtu bizim ekmek parası.
Üzülme sen Şakir. Biz çalışırız, sana bir pay ayırırız oğlum.
Geçmiş olsun. Sana karşı mahcubuz.
Akacak kan damarda durur mu baba garip? Üzme tatlı canını. Artık babanı üzmezsin inşallah Nebahat.
Az kalsın şeytana uyuyordum. Yaptığınız bu iyiliği ömrüm boyunca unutmayacağım. Kendimi nasıl affettireceğimi bilemiyorum.
Seni hepimiz çoktan affettik Nebahat.